Eklem. Orta yaşa geldikçe eklem ağrıları hayatımızın bir parçası haline gelebiliyor. Peki bu ağrıları hafifletmek ve eklemlerimizi daha sağlıklı tutmak için neler yapabiliriz? İlaçların yanı sıra doğal yöntemler de oldukça etkili olabilir. Gelin, birlikte eklem sağlığımızı destekleyen doğal çözümleri daha yakından inceleyelim ve eklem sağlığı konusunda bilmeniz gereken her şeyi öğrenelim. Eklem ağrılarının nedenleri ve çeşitleri. Eklem ağrılarına birçok faktör neden olabilir. Bunlar arasında aşırı kilo, yaşlanma, yaralanmalar, tekrarlayan hareketler, romatoid artrit, osteoartrit gibi eklem hastalıkları, gut ve diğer metabolik hastalıklar yer alabilir. Her birinin nedenleri ve tedavileri farklılık gösterir. Beslenme ve eklem sağlığı. Daha derinlemesine bir bakış atalım. Eklem sağlığı, beslenme alışkanlıklarımızla doğrudan ilişkilidir. Doğru beslenme, eklemleri güçlendirerek ağrıları azaltmaya ve iltihabı düşürmeye yardımcı olabilir. İşte eklem sağlığı için önemli besinler ve beslenme önerileri. Omega-3 yağ asitleri. Peki omega-3 yağ asitleri neden önemlidir? İltihabı azaltmada ve eklem sertliğini gidermede etkilidir. Hangi besinlerde bulunur? Yağlı balıklar, somon, uskumru, sardalya, chia tohumları, keten tohumu, ceviz. Peki faydaları nelerdir? Eklem iltihabını azaltır, eklem hareketliliğini artırır, ağrıyı dindirir. Şimdi gelelim başka bir konumuz olan C vitaminine. Kolajen üretimi için gereklidir. Kolajen, kıkırdak dokusunun ana bileşenidir. Narenciye, çilek, kivi, brokoli, kırmızı biber gibi faydalı besinlerde bulunur. Faydaları nelerdir? Kıkırdak sağlığını korur, eklem hasarını önler. Kolajen, kıkırdak dokusunun ana bileşenidir. Kemik suyu, tavuk suyu, jelatin gibi besinlerde bulunur. Eklem sağlığını destekleyerek eklem onarımının hızlanmasına yardımcı olur. Kalsiyum neden önemlidir? Kemik sağlığı için gereklidir. Sağlıklı kemikler eklemleri destekler. Hangi besinlerde bulunur? Süt ve süt ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, lahana, badem, badem sütü. Etkileri nelerdir? Kemik yoğunluğunu artırır, eklem sağlığını destekler. Magnezyum neden önemli? Kas gevşemesi ve sinir sistemi sağlığı için önemlidir. Besin kaynağı: badem, ceviz, ıspanak, avokadodur. Faydaları: kas spazmlarını azaltır, eklem ağrılarını hafifletir. Potasyum, su dengesini düzenler, kas fonksiyonlarını destekler. Muz, avokado, kuru kayısı, ıspanakta bulunur. Eklem iltihabını azaltmaya yardımcı olabilir.
Antioksidanlar neden önemlidir? Serbest radikallerin neden olduğu hasarı önler, hücreleri korur. Hangi besinlerde bulunur? Zerdeçal, yeşil çay, böğürtlen, çilek. Faydaları nelerdir? İltihabı azaltır, eklem hasarını önler. Size verebileceğimiz beslenme önerileri şunlardır. İşlenmiş gıdalardan kaçının. Şekerli içecekler, fast food, hazır paketlenmiş gıdalar eklem sağlığını olumsuz etkileyebilir. Tam tahılları tercih edin. Tam buğday ekmeği, yulaf, bulgur gibi tam tahıllar lif bakımından zengindir ve sindirimi kolaylaştırır. Bol bol su için. Su, eklemlerin yağlanmasını sağlar ve eklem hareketliliğini artırır. Antiinflamatuar besinleri tüketin. Zencefil, zerdeçal, kiraz gibi besinler iltihabı azaltır. Dengeli beslenin. Tüm besin gruplarından yeterli miktarda tüketmeye özen gösterin. Bitkisel takviyeler. Eklem ağrılarını hafifletmek için doğal yöntemlere yönelen birçok kişi bitkisel takviyelere başvuruyor. Ancak tüm bitkisel takviyelerin aynı etkileri olmadığını ve bazı durumlarda yan etkileri olabileceğini unutmamak önemlidir. Bu nedenle herhangi bir takviyeye başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Bitkisel takviyelerin kullanımında dikkat etmemiz gerekenler. Doktorunuza danışın. Özellikle diğer ilaçlar kullanıyorsanız veya herhangi bir sağlık sorununuz varsa mutlaka doktorunuza danışın. Üreticinin önerdiği dozları sakın aşmayın. Her bitkisel takviyede olduğu gibi bu takviyeler de bazı kişilerde yan etkilere neden olabilir. Peki egzersiz yapmak eklem sağlığına iyi gelebilir mi? Düzenli egzersiz eklem sağlığı için oldukça önemlidir. Ancak hangi sporun yapılacağı eklem sorununa ve kişinin genel sağlık durumuna göre değişebilir. Eklem ağrılarına faydalı olan sporlar nelerdir, gelin bir bakalım. Yüzme. Tüm vücut kaslarını çalıştırırken eklemlere yük bindirmez. Yoga ve pilates. Esnekliği artırır, kasları güçlendirir ve stresi azaltır. Bisiklet sürme, düşük etkili bir egzersizdir ve eklemlere yük bindirmez. Su aerobik, eklem dostu bir egzersizdir ve suyun kaldırma kuvveti sayesinde eklemlere daha az yük bindirir. Egzersiz yaparken iyileşme sürecini hızlandıran faktörler nelerdir? Isınma ve soğuma. Egzersiz öncesi ve sonrası ısınma ve soğuma yapmak sakatlanma riskini azaltır. Haftada en az 3 gün egzersiz yapmak önemlidir. Fizyoterapist veya spor eğitmeni eşliğinde egzersiz yapmak doğru teknikleri öğrenmenizi sağlar. Vücudunuzun dinlenmeye ihtiyacı olduğunda dinlenmek önemlidir.
Eklem ağrılarında spor yaparken nelere dikkat edilmeli? Ağrı eşiğinizi aşmayın. Ağrı hissederseniz egzersizi kesinlikle durdurun. Çok zorlayıcı egzersizlerden kaçının. Eklem sağlığınızı riske atmayın. Düzenli olarak doktorunuza danışın. Egzersiz programınızı düzenli olarak doktorunuzla gözden geçirin. Eklem ağrılarınızın nedenini öğrenmek ve doğru tedavi yöntemini belirlemek için mutlaka doktorunuza başvurmalısınız. Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. Çok az kişinin yaptığı ama aslında çok değerli olan bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Yaşam tarzımızı kökten değiştirmek. Eklem sağlığınızı korumak için sadece beslenme ve egzersiz yeterli değil. Günlük yaşamınızda yapacağınız bazı küçük değişiklikler eklemlerinizin daha sağlıklı olmasına yardımcı olabilir. Fazla kilo, eklemlere baskı uygulayarak aşınmaya ve yıpranmaya neden olur. Sağlıklı bir kiloya ulaşmak ve bunu korumak eklem sağlığı için oldukça önemlidir. Vücudun kendini yenilemesi için yeterli uyku almak eklem sağlığını destekler. Stres, vücutta iltihabı artırarak eklem ağrılarını tetikleyebilir. Yoga, meditasyon gibi rahatlama teknikleriyle stresi yönetmek önemlidir. Sigara, eklem dokusunu olumsuz etkileyerek eklem hasarına yol açabilir. Aşırı alkol tüketimi, eklem iltihabını artırabilir. Şişlik için soğuk, ağrı için sıcak uygulama yapmak eklem ağrılarını hafifletebilir. Çalışma alanınızı vücudunuza uygun hale getirmek eklem zorlanmalarını önler. Rahat ve destekleyici ayakkabılar kullanmak ayak sağlığını korur ve eklem sorunlarını önler. Aynı hareketi tekrar tekrar yapmak veya ağır yük kaldırmak eklemlere zarar verebilir. Eklem sağlığı için öneriler. Düzenli sağlık kontrolü yapmak. Özellikle risk faktörleri olan kişilerin düzenli olarak doktor kontrolüne gitmesi önemlidir. Ağrıyı görmezden gelmeyin. Ağrı, vücudunuzun size bir sinyal verdiğinin göstergesidir. Doğru egzersizleri seçin. Hangi egzersizin size uygun olduğunu doktorunuz veya fizyoterapistiniz belirleyecektir. Profesyonel yardım alın. Fizyoterapist, eklem sağlığınız için size özel egzersiz programları hazırlayabilir. Her işte olduğu gibi halk arasında elbette yanlış inanışlar vardır. Peki nedir? Bu yanlış inanışlar: eklem ağrıları yaşlılığın bir parçasıdır. Doğrusu şu şekildedir. Her eklem ağrısı yaşlanmaya bağlı değildir. İlaçlar eklem sağlığına zarar verir. Doğrusu şu şekildedir. Tüm ilaçlar zararlı değildir. Doktorunuzun önerdiği ilaçları kullanmak önemlidir. Doğal yöntemler her zaman güvenlidir.
Doğrusu şu şekildedir. Bazı doğal yöntemlerin yan etkileri olabilir. Bu nedenle doktorunuza danışın. Eklem ağrıları için dinlenmek en iyisidir. Tam tersi, hafif egzersiz yapmak eklem sağlığı için faydalıdır. Unutmayın, eklem sağlığınızı korumak için düzenli olarak doktorunuza başvurmanız ve sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıkları edinmeniz önemlidir. Kendinize ve eklemlerinize iyi bakmanız dileğiyle. Bana ayırdığınız süre için çok teşekkür ediyorum ve sizi uğurluyorum.